Herkese merhabalar. Elimde görmüş olduğunuz gibi iki tane yumurta var arkadaşlar. Problem şu. Bu yumurtalardan birisini haşladım, diğeri çiğ. Bunlardan hangisi pişmiş, hangisi çiğ nasıl anlarız? Soru bu aslında. Ve hiç elimde hiçbir malzeme olmadığını düşünün. Yani suya koyamıyorum, bir şey yapamıyorum. Çalkalayınca da çok anlaşılmıyor. Gerçekten çok fazla anlaşılmıyor hangisinin çiğ olduğu. Bunun için ben şimdi size bir yöntem söyleyeceğim. Şöyle ki bunların ikisini de çevireceğiz ve üzerlerini durdurmak için basacağım. E, sırayla yapalım. Buna işaret koydum. Aynı anda döndürünce zaten kaymasın diye kenara eşyaları koyduk. Üstüne bastırdığımda dönmeye devam ettiğini gördük. Belli bir süre. Çok basamadım. <laughs> Tekrar yapacağım. Evet. <laughs> Anlaşılıyor aslında ama. Bir kere bunu döndürmek daha kolay. Ve üstüne bastığım an duruyor. Buradakini döndürmek daha zor. Neden acaba? Ve üstüne bastığımda dönmeye devam ediyor. Evet, bununla ilgili şimdi bir video izleyelim. Ee, bir kısım izleyelim. Sonra da yumurtalardan hangisinin pişmiş, hangisinin çiğ olduğunu söyleyeceğim. Ee, bir simülasyon göstereceğim öncesinde size. Görüşmek üzere. Herkese merhabalar. Az önce iki tane yumurtayla ilgili bir demo yaptım. Yumurtalardan hangisinin pişmiş, hangisinin çiğ olduğunu araştırıyorum. Ve sadece şöyle bir gözlemim var. Yumurtalardan bir tanesine e, döndürmek birazcık daha zordu. Diğerine döndürmek daha kolaydı. Elimde bu bilgi var. Bir de dönerken yumurtaya bastırdığımda durdurmak için bir tanesi hemen durdu. E, <laughs> düzgün bir şekilde yaptığımda hemen durdu. Diğeri ise dönmeye devam etti. Bunu araştırıp bunun nedenini bulmak için öncelikle Newton'un temel yasalarından eylemsizlik yasasını anlamamız gerekiyor. Eylemsizlik yasası duran bir cismin durmak, e, durmaya devam etmek istemesi Hareket halindeki cismin hareketini koruma isteğidir eylemsizlik. Ne zaman gerçekleşir bunlar? Cismin üzerindeki net kuvvet sıfırken. Şimdi cismin üzerindeki net kuvvet sıfırken duran bir cismin durmaya devam etmesini çok kolay bir şekilde anlayabiliyoruz. Burada size bununla ilgili görselleştirebilmeniz adına bir demonstration açtım. Şimdi burada üzerindeki kuvvetleri görebiliyoruz farkındaysanız. Ve ilk başta e, yine Newton'un üçüncü yasası etki tepkiyi de buradan görebiliyoruz. Aşağıya doğru buzun üzerinde cismin ağırlığı var. E, cisim içeri doğru göçmüyor. Biliyorsunuz Newton'un, hatta ben bunu sırayla söyleyeyim, tekrar edeyim. Newton'un birinci yasası eylemsizlik yasası. Cismin üzerindeki net kuvvet sıfır olduğunda cisim duruyorsa durur, hareket halindeyse aynı hareketini devam ettirir. İkinci yasa, cismin üzerinde net kuvvet varsa cisim ivmelenen hareket yapar. Dönebilir, yavaşlayabilir, hızlanabilir. Üçüncü yasa etki tepki yasası. Eğer ben bir cismin üzerine kuvvet etki ettirirsem, cisim de bana ya da kişi yani nesne de bana aynı şekilde tepki gösterecektir. Elimi duvara çarpıyorum. Kuvvet duvarın üzerinde ama kendi elim acıyor. Neden? Çünkü tepki kuvveti geldi benim elime. Etki ve tepki kuvvetleri farklı cisimler üzerlerinde ve aynı büyüklüktedirler ve aynı anda oluşurlar. Bunları bir özetledikten sonra şimdi görselleştirelim. Hem daha kolay olacaktır bizim için. Bakın burada cismin ağırlığının yere doğru olduğunu görüyoruz ve yerin de aynı büyüklükte tepki kuvveti oldu gösterdiğini görüyoruz. Zaten cismin ağırlığı daha büyük olsaydı cisim aşağıya doğru hareket ediyor olurdu. Veya yukarı doğru olan kuvvet daha büyük olsaydı, mesela suyun içerisindeki kaldırma kuvveti daha büyük olduğunda cismin yukarı doğru yüzmesi ya da havayı düşünün, helyum balonunu havaya bıraktığınızda yukarı doğru olan kaldırma kuvveti ağırlığından daha büyük olduğunda yukarı doğru çıkıyor, değil mi? Net kuvvet düşeyde sıfır. Biz kiminle ilgileniyoruz şu anda? Yatay kuvvetlerle ilgileniyoruz. Bakın, cismin üzerine eğer net bir şekilde kuvvet etki ettirirseniz, duran bir cisim olduğu için şu anda ice yani buz seçtim. Sürtünme kuvvetini de sıfırladım daha net görebilmemiz için. Cisme sağa doğru kuvvet etki ettiğinde cisim hızlanan bir hareket yapıyor. Cisme sola doğru kuvvet uygularsanız yavaşlayıp durmasını bekliyoruz. Şimdi burada tekrar bir görelim. Şu an sadece eylemsizlik üzerine gitmek istiyorum. Yani net kuvvetin sıfır olduğu durumlarla ilgilenmek istiyorum.
O zaman benim buna ilk başta bir hız vermem gerekiyor. Bakın burada değerleri net bir şekilde görebiliyoruz. Şu anda sürtünmesiz bir ortamda cisme kuvvet etki ettirip harekete geçmesini sağlayacağım. Hızına bakın arkadaşlar, altı metre bölü saniye. Duran bir cismin durmaya devam etmesini her gün hayatta görüyoruz. Nesneler masanın üzerine duruyor, biz oturuyoruz bir yerlerde. Ee, burada net kuvvet düşeyde sıfır olduğu için hop hemen algılayabiliyoruz. Ama cismin hızını korumasını günlük hayatta hiç görmüyoruz. Günlük hayatta sürtünmesiz bir ortam yok çünkü. Bu yüzden biz sürekli bir cismi harekete geçirdiğimizde durduğunu görüyoruz. E, soruları çözerken de hep bu şekilde çözüyoruz. Ama bakın burada oluşturduğumuz bu simülasyonda cismin üzerinde hiçbir kuvvet, yani net kuvvet olmamasına rağmen, evet düşeyde her zaman yer çekimi ve tepki kuvvetleri var ama düşeyde de neti sıfırlıyor. E, dolayısıyla arkadaşlar cismi sabit hızla hareket ederken görüyoruz. Ben bunu durdurmaya çalıştığımda ne olacak? Eylemsizliği devreye girecek. Öyle değil mi? Durmak istemeyecek bu cisim. Hızını korumak isteyecek. Az önce durmak isteyen cismi ben bir şekilde harekete geçirdim net kuvvet uygulayarak. Şimdi kendi hareketini devam ettirmek istiyor. Bu kendi hareketini devam etmesini istiyorsam tersine bir kuvvet etki ettirmem gerekiyor. Şak diye de durdu büyük bir kuvvet etki ettirdiğim için. Anladınız mı arkadaşlarım? Eylemsizlik dediğimiz şey bu işte. Ben bunu bir şekilde harekete geçiriyorsam eğer, bizim adamımız nerede? Speed'i, hızı göstersin bizi. Değerleri de göstersin. Mesela daha büyük bir kuvvet etki etsin ve ben buradan şeyi de göreyim. E, kütle ile eylemsizlik ilişkisini de göreyim. Hep birlikte görelim. Burada elli kilogramlık bir cismi üzerine beş yüz Newton'luk kuvvet uyguladığımda hızının ulaştığı maksimum değer dört nokta bir oluyor ve cismin üzerindeki net kuvvet sıfır olmasına rağmen cisim hareketini sürdürmeye devam ediyor. Şimdi daha büyük bir kütleyle yapalım aynı şeyi. Yani üzerine bir kutu daha koyuyorum. Sürtünmelerin sıfır olduğu bir ortamda yine aynı kuvveti uygulayacağım. Ne olmasını bekleriz? Kütleyle ilişkisini çözüyoruz bakın. Daha az yavaşlamasını bekleriz. Evet. Deneyelim. İşte bu kadar. beş yüz Newton kuvveti yüz kilogram cisimlere uyguladığımda hızlanmasını bir nokta altı olarak ölçtük. Gördük hep birlikte. Ve şu an üzerindeki net kuvvet sıfırken Burada hareketine, hızına aynı şekilde devam ettiğini de gördük. Eylemsizlik işte budur arkadaşlar. Bunun için görselleştirmemiz bence çok güzel oldu. E, aklınıza sürtünmesiz ortamla ilgili soruları yanlış çözüyorsanız aklınıza astronotları getirin, uzay boşluğunu getirin. Orada bir astronota hız verirseniz sonsuza kadar aynı hızla devam edeceğini getirin. Tamam mı? Şimdi devam edelim bakalım. Yumurtalara tekrar dönelim. Ee, yumurtalar için de ben hemen bir boş sayfa açmak istiyorum. Bir saniye durduracağım. Evet, sayfayla geri döndüm. Yumurta deneyine geri dönecek olursak, yumurta ilk başta bir pişmiş bir de çiğ bir yumurtayı düşünelim. Ee, pişmiş bir yumurtada beyazı ve sarısı katı halde dururken, çiğ bir yumurtada sarı ve beyaz birbirlerinden bağımsız hareket etmeye çalışıyorlar. Ben burada bunu döndürmeye çalıştığımda hemencecik dönmeye başlıyor. Durdurduğumda, üzerine bastığımda da hemen duruyor. Ama çiğ yumurtada aynı şey gerçekleşmiyor. Eylemsizliği çok güzel bir şekilde gösteriyor bize. Birincisi döndürmek zor. İçindeki sarı ve beyaz kısım ayrı ayrı durmak istiyor çünkü. Yani durma eylemini gerçekleştirmek, devam ettirmek istiyor bunlar. Ama ben bir şekilde kuvvet uyguladım ve hatta tork verdim. Bu yüzden cisim yumurta dönmeye başladı. Döndüğünde sarı kısım daha ağır olduğu için bu tarafa doğru geldi. Eylemsizliği daha büyük olduğu için. Peki daha sonra bu arkadaş dönmeye devam ederken ben üzerine kuvvet uygulayıp sürtünmeyi arttırıp dönme hareketini durdurmaya çalışıyorum. Üzerine bastırıyorum ama devam ediyor. Neden devam ediyor? Çünkü sarı kısım eylemsizliğinden dolayı sahip olduğu hızı, dönme hızını devam ettirmek istiyor arkadaşlarım. İşte bu kadar. Peki, umarım her şey daha güzel anlaşılmıştır. Şimdi gelin yumurtayı kıralım. Gerçekten oldu mu? Doğru yaptık mı? Tekrar merhaba. Video ile birlikte eylemsizliğin ne demek olduğunu gördünüz. Duran bir cisimlerin durmak istemesi, durmaya devam etmek istemesi, hareket halindeki cisimlerin de hareketini aynı şekilde sürdürmeye çalışmasını, üzerindeki net kuvvet sıfırken, net tork sıfırken buna eylemsizlik diyoruz. Burada çiğ yumurta buydu. Bu da pişmiş yumurtaydı. Pişmiş yumurtanın eylemsizliği daha düşük olduğu için onu döndürmek ve durdurmak çok kolay oldu. Ama buradaki çiğ yumurtanın eylemsizliği daha büyük olduğu için bu arkadaşı durdurmak da döndürmek de daha zor oluyor. Evet, güzel bir örnek olduğunu düşünüyorum. Siz de beğendiyseniz e arkadaşlar beğenin. <laughs> Evet, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Evet, gelin kontrol edelim. Bunun eylemsizliği küçük demiştim. Yani durdurmak ve döndürmek çok kolay oluyor bunu. Direkt üstüne basınca duruyor. Diğerine bastırdığımızda dönmeye devam ediyor. Bunun pişmiş yumurta olduğunu söyledik. Yani bir bütün halinde. Eylemsizlik yaratacak kısımları yok. Bakalım. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi pişmiş yumurta işaretlediğim yumurtaydı. Evet, ben artık yumurtamı yemeye gidiyorum. <laughs> Kahvaltı yapacağım. Hoşça kalın.